Değerli Çiğli hemşerilerim, Çiğli Belediye Başkanlığı adaylığı için yola çıktım. Çiğli dayanışmanın ve kardeşliğin kentidir. Biz de bu değerlere sahip çıkacağız. Ve Çiğli hak ettiği güzel günlere hep beraber taşıyacağız. Çıktığım bu yolda beni yalnız bırakmayacağınıza inancım tamdır ve sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'nde 100. yılında Çiğli için yola çıkıyoruz. Değişimin ve gençliğin kenti Çiğli'mizin ihtiyaçlarını biliyor, halkımıza daha yaşanır bir kent sunmak için projelerimizle geliyoruz. Belediyenin gelirlerini arttırmaya yönelik projelerimizle gelecek yerel yönetimlere hazırız. Çiğli'nin sosyal demokratları, çağdaş insanları, özgürlükçü ve laik insanları. Sizlere söz veriyorum. Bu kenti hesap verilebilir bir şekilde hep beraber yöneteceğiz. Gençlerimizle, kadınlarımızla her gün sokaklarda, her gün halkın içinde olacağız. Kapılarımız halkımıza sonuna kadar açık olacak. Sizlere hizmet etmek için duyduğum heyecanı bir kez daha yeniliyor. Desteklerinizi bekliyorum. Çiğli'nin sorunlarını çözmek istiyoruz. Sanatıyla, sporuyla öncü bir Çiğli için geliyoruz. Ve diyoruz ki Çiğli özgürleşecek. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.